Bu soru da doğru. Diğer soru neydi?
İlk kadın roman yazarı.
Ee, siz diğer soruya bakın. Ben hemen geliyorum. Kamran. Talebelerine çok yanlış örnek oluyorsun. Haberin olsun. Yarın bir gün ders vereceksin, ciddiye almayacaklar seni. Benden söylemesi.
Umurumda değil. İmtihanın nasıl geçti?
İyi geçti. Hayrola, sen niye geldin?
Gözlerini özledim. Nefes alıp verişini özledim.
Çok mu?
Çok. Ömrüm boyunca da özleyeceğim.
Al, bak o zaman doya doya. Baktın. Hadi git artık.
Feride gitmek istemiyorum.
Kamran, gitmen lazım. Bekçi görecek şimdi. Nöbetçi masörün kulağına giderse yanarım bak.
Gitmeyeceğim ne olur Feride. Hayır istemiyorum.
Kamran.
Burada kalayım. Hadi. Hadi. Hadi.
Kamran, yemin ediyorum sebebim olacaksın. Hadi gel. Hadi.
Yürü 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 yürü.
Aç mısın? Bir şey yedin mi? Elma filan var.
Hayır değilim.
İyi misin?
Değilim.
Olanlar çok üzdü değil mi seni?
Artık her şey üzüyor.
Taşlı yollardan geçiyoruz Kamran. Ama ben hep senin yanındayım. Tökezlesek de düşmeyeceğiz. Önümüze bakacağız. Unutma. İnciyi inci yapan kum tanesinin sabrıdır.
Benimle her şeye sabredebilir misin?
Hala şüphen mi var?
Hala ortalarda gözükmüyorlar.
İkisi bir araya gelince görünmez olma yeteneği kazanıyorlar bence.
Ay çok imreniyorum hemşireler. Hep öyle.
Benim anlamadığım, Feride şimdi çok güzel izah ediyor ya aşkı. Muhtemelen hissedebildiği için. Ama biz erkek boğazlama cemiyeti değil miyiz? Erkekleri yasaklamamız gerekmiyor mu?
Sen mevzuyu çok yanlış anlamışsın cicim.
Biz yalnızca kalbimizi kıranlara karşıyız.
Şu korseye de karşı olalım lütfen. Senelerce ciğerime battı. <laughs> Yeter.
Dünyanın en güzel şarkısını dinliyorum şu an.
Yalancı. Hani Ramazan davuluna benziyordu?
O zamanlar kulağım pek iyi işitmiyormuş.
Hmm. Ne oldu da kulağın böyle iyi işitir oldu?
Bana beni sevdiğini söylediğin günden beri. Dünyanın kalp atışını duyar oldum.
Başka ne duyuyorsun?
Aklından geçen her şey.
Sıntı.
Gel buraya.
Hmm.
Gel.
Çöl masalıdır ayrılık çocuğum. Kuma karışır, yol olur ayrılanlar çöle.